Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu oyuna bir şans daha vereceğimi söylemiştim arkadaşlar. E, oyunun hassasiyet ayarlarını yaptım. Hassasiyet ayarlarını da nereden yapılıyor size hemen göstereyim. Aa, hassasiyet ayarları burada sağ tarafta ayarlar var. Ayarlardan e, kontrollere geliyoruz. Burada kontrollerden ivmeyi yükseltip azaltarak sağa sola dönüş ayarınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu oyunda e, e, en son çok e, kötü oynamıştık. Yani yeni başlayan birisi kötü oynamıştı. Şimdi ben bu ayarlamaları yaptım. Bakalım ne değişecek. Şimdi hep beraber görelim. Haydi geçelim maçımıza gençler. Vurdular beni. Gene gemi var, gene gemi var, evet. Gemiden vazgeçemiyoruz arkadaşlar. Çünkü seviye beş olmadığımız için diğer modları oynayamıyoruz. Seviye beş olmadan diğer modları hiçbir şekilde oynayamıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, öncelikle seviye beş olmanız gerekiyor. Aa, Nusret değil mi lan bu? Hayır. Sağ tarafta zıplama var arkadaşlar. Ama siz... Ya bu karı kim ya? Ölerek başlıyorum hep bu karıya. Rakip bayağı sağlam arkadaşlar, öyle görünüyor. Yerimizden bari çıkalım ya. Arkadaşlar duyduğuma göre bu oyunda çok hi- e, hileli varmış. Cengiz Allah belanı versin Cengiz.
Katil avcısı.
Ben
Lider katili.
katili öldürdüm ama bu şerefsiz beni yine öldürdü.
Arkadaşlar biz yeni başladığımız için silahlarımız kötü. Bu adamlar pro işte. Bu oyunun sıkıntısı bu arkadaşlar. Tek sıkıntısı yani pro adamları direkt karşımıza çıkarması hiç iyi değil. Yani bu yönden çok kötü bir oyun aslında. Yine ben ikinci bir şans vermek istedim ama daha bir şans vereceğime şuna bakın yani. Oraya pusmuş. Şerefsiz.
İntikam.
İntikamımı alırım böyle kafana.
Katil avcısı.
Kafana yersin.
Tam kafadan. İki kişi. Lider katili.
Oynamaya başladık. Isındık ve oynamaya başladık arkadaşlar. Mekanlarını basarım mekanlarınızı. Ayık olun. Ha. Aha, Şamilciğim. Arkadaşlar yine buna rağmen iyi gidiyoruz bence. Kafa kafaya gidiyoruz. Mahmut Şamil oraya pusmuş arkadaşlar. Oyunun böyle keyfi, keyfi çıkmıyor. Karşı takım e, kaybedeceğini anlayan takım burada hemen pusmaya başlıyor. Şamilciğim neredesin ya?
İki kişi.
Güzel gidiyor. Kafa kafaya gidiyoruz en azından. İlk maçlardaki kötü değil. Ayarlamaları yapmam bir yandan iyi oldu. Bu arada adamların hepsi sağ tarafta. Arkalamaya çalışacağım. Bakalım arkalayabilecek miyim adamları? Arkaladım evet.
İki kişi.
Üç kişi.
Tüh be. Pusma seziyorum. Ya nasıl olur ya? Ben de sıkıyorum, adam da sıkıyor. Ben ölüyorum ya. Oha, inanılmaz. kırk dokuz elli mi? Böyle bir zafer olamaz ya. İşte bu. Ee,
Maçı kazandın.
Faruk yirmi beş kişi öldürmüş. Ben de sekiz kişi öldürmüşüm. İyi. Üçüncü müyüm? Evet, biz de üçüncüyüm ama maçı alan harbiden Bay Faruk Bıçak. Tebrik ederim kardeşim. Bayağı yani yarısını sen öldürmüşsün yani. Karşı tarafta da Yarra on beş kişi öldürmüş. Beliskolog on dört kişi öldürmüş. Ben sekiz kişi öldürmüşüm. E, fena değil. Fena bir başlangıç yapmadık arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Şimdi bu buradan size silah ayarları nasıl yapılır onu da göstereceğim. Arkadaşlar yukarıda hemen gördüğünüz gibi burada silah çantası işareti var. Zula Pass yazısının olduğu yerde. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Orada buradan silahları işte yükseltiyorsunuz. Zaten yükseltmeniz gereken ve kullanmanız gereken silahları buradan seçiyorsunuz. Ben de mesela H G G üç vardı. Bunu M P beş ile değiştirdim mesela. Kullan dediğin zaman bu değişiyor. Ee, ben yalnız M P beşi sevmedim. Hoşuma gitmedi. Yeniden bu silahı aldım. Bu daha iyi. Burada yükseltmesi olunan silahlar gösteriliyor. Burada da mesela bu squad dediği sniper oluyor arkadaşlar. Diğerleri zaten hepsinde bomba var. Sadece beşinci sete sis bombası koydum. Genelde bu silahlar değişiyor böyle yani. Hepsi iyi silah. Neyse arkadaşlar, güzel bir maç daha atalım. Ee, bakalım ne olacak. Savaş kasaları varmış, bir dakika. Savaş kasamızda ne varmış? Aa, eklenti kasası. He, üç saat varmış daha açmaya. Aa. Hiçbir şey anlamadım bundan. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Bakalım bir zaferle daha ayrılabilecek miyiz buradan? Nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz şimdi. Gemide oynuyoruz ilk zaten başladığımız için. Seviye üç yüz. Ayrıca bu oyuna yeni bir şans daha verebilirim. Onu da düşüneceğim. Yani bu Bu arada bunları toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Maç başlıyor. Ben de heyecanlıyım. Bakalım bu sefer de kazanabilecek miyiz? Az önce Faruk sayesinde kazandık. Bizim ekip biraz bot gibi. Ben de sanırım böyle görünüyorum. Büyük ihtimalle. Vallahi karşı rakip sağlam gibi, sanırım bu sefer <coughs> hezimete uğrayacağız gibi hissediyorum. Şuraya ben hemen pusayım şöyle. <coughs> Üç tane adamın arasında kaldım. Tabii bu iyi olmadı.
Lider katili.
Burada yani şarjörü hızlı doldursa daha iyi olacak. Çok geç dolduruyor yani. Ah be, sövemedik oraya be, sövemedik be. Ulan dayı nereye pusmuşsun lan şerefsiz. Lan git bari sineye pus lan. Bak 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 bak.
Bıçaklayacak mısın lan bizi? Ya arkadaş böyle bir şey olamaz ya. Bu kadın niye hep beni arkadan öldürüyor? Kim lan bu kadın? Ya bak bu dayı da var ya hep oraya çıkmış. Aa var ya Allah şerefsiz, gel savaşalım gel. Ben çıkmam abi, enayi miyim ya?
Katil avcısı.
Of, çok iyi öldürdüm o adamı ya.
İki kişi.
Silahı yerden almam lazım.
Asist kralı.
Bu şerefsiz beni hep öldürüyor ya. Ah be. Kaybettik herhalde, öyle görünüyor, bilmiyorum ama. Sen bittin oğlum.
Asist kralı. Tam kafadan. İntikam.
Dayı seni bulacağım dayı. Ya oğlum sana lan. Bazen böyle pislik yapıyor. Böyle mallık yapıyor. Kaybettik evet olsun. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kaybetmiş olabiliriz. Ama gördüğünüz gibi zaman geçtikçe geliştiğimizde ortada. Ben gene ilk üçe giremedim.
Maçı kaybettin.
Arkadaşlar bakın altı kişi almışım. İyi yani, fena değil. Fena değil yani bunlar. Fena başlangıçlar değil. Hani oyuna yeni başlayan birisi olarak. Ama adamların sürekli pusması sinir bozucu. Bu oyunda gerçekten zaten affedersiniz gö- e, göt kadar alanda oynuyoruz yani. Başka da bir mod yok yeni başladığınız zaman. Orada bari pusmayın yani. Ee, burada söylemek istediğim tek şey bu oyunla ilgili. Gemide bari pusmayın abim ya. Gemide bari pusmayın yani. Böyle bir aptallık yok yani. Bu gemide pusanların hepsi var ya, geri zekalı, beyin özürlü. Lan çık. Kim kimi vurursa yer, yani savaş. Böyle oynayın yani. Pusarak değil de bu şekilde oynayın. Söyleyeceğim. Bu, bu oyunda çok hile varmış bu arada. Ee, ben de bir iki kere denemiştim videodan önce. Gerçekten de var. Bir kere denk geldi. Adam hepimizi temizledi. Ee, hilesiz oyunlar diliyorum yine hepinize. Oyun fena değil. Gördüğünüz gibi ilerledikçe daha da güzelleşiyor. Ben de tabii alıştığım zaman daha da iyi olacaktır diye tahmin ediyorum. Alternatif arayanlar için iyi bir alternatif olabilir diyorum. Kendinize iyi bakın. Hilesiz oyunlar, Doğu abiniz sizlerle, Doğu abiniz hepinizi seviyor gençler. Görüşmek üzere.